Yatağa sen mi gitmek istersin yoksa ben mi seni yatırayım? Bütün bunları yapmış olmamıza rağmen hala işe yaramıyorsa, çocuğumuz yatağa öyle de gitmeyi kabul etmedi, böyle de gitmeyi kabul etmedi. O zaman belki şöyle bir yere geçeriz biz de. Yatağa sen mi gitmek istersin yoksa ben mi seni yatırayım? Kesinlikle amacımız çocuğun talebini engellemek değil, ancak talebine yön vermek. Çünkü çocuğumuzun istekleriyle ihtiyaçları birbiriyle çakışıyor. Uykuya ihtiyacı olduğunu bilen ve yetişkin olan olarak çocuğumuza bu anlamda şefkatli bir yerden yardımcı olmamız gerekiyor. Bütün bunları yapmış olmamıza rağmen hala işe yaramıyorsa o zaman mahrumiyetle alakalı bir tarafa geçebiliriz. Mesela şu anda yatmamayı tercih edersen mesela ne olsun? Yarın çizgi film saatini izlememeyi tercih etmiş olursun gibi bir yere gidebiliriz. Ancak bunu sert bir yerden yaparsak, eğer şimdi yatmazsan yarın sana çizgi film açmayacağım dediğimiz zaman çocuğumuzu cezalandırmış oluyoruz. Ve çocuğumuza bu cezalandırıcı üslubumuz onun daha çok hırçınlaşmasına sebep oluyor. O yüzden ne yapmamız lazım? Yine aynı şekilde şefkatle ses tonumuzu koruduğumuz ama net bir yerden bunları ifade ediyor olmamız lazım. Ve seçenek kelimesini kullanmamız da oldukça önemli. Yani diyeceğiz ki, tekrar ediyorum. Eğer şimdi yatmamayı tercih edersen yarın çizgi film izlememeyi tercih etmiş olursun. Diyelim ki dedi ki tamam ben yarın çizgi film izlememeyi tercih ediyorum. Şimdi de yatmayacağım. O zaman bizim bu sözümüzün arkasında durmamız gerekiyor. Yani tutamayacağımız seçenekleri çocuğa en baştan sunmamamız gerekiyor. Eğer ki biz yarın bir şekilde o çizgi filmi açacaksak çocuğumuza, o zaman bunu bir seçenek olarak sunmamız hiç mantıklı değil. Çünkü yarın söylemiş olduğu sözü çiğneyen kişi biz olmuş olacağız. O zaman yapabilecek olduğumuz şeyler üzerinden bir mahrumiyet sunmalıyız. Ancak burada mahrumiyet dediğimiz zaman bu kesinlikle ve kesinlikle çocuğun ilgiden ve sevgiden mahrum edildiği bir tarafa gitmemeli. Yani çocuğumuza işte şimdi yatmamayı tercih edersen seni sevmeyeceğim, seninle ilgilenmeyeceğim, yarın seninle oyun oynamayacağım gibi bir yerden yaklaştığımızda aslında çocuğumuzu duygusal olarak terk etmekle tehdit etmiş oluruz. Ve bu duygusal terkle hiçbir çocuk baş edemez. Bir çocuğun cezalandırılabileceği en büyük şey ebeveyni tarafından duygusal olarak terk edilmektir. O yüzden kesinlikle konu buraya gelmemelidir. Hatta değil sadece sınır konusunda, hiçbir hususta şöyle yapmazsan seni sevmem, eğer işte beni üzersen seni sevmem Yaramazlık yaparsan seni sevmem gibi ifadeler çocuğumuzda çok derin yaralar açabilir. O yüzden konunun buraya gelmemesiyle alakalı çok ihtiyatlı davranmalıyız.